WhatsApp, Novi yoluyla kripto para ödemeleri testine başladı. İleride WhatsApp'tan ödemeler gerçekleştirebilecek. MicroStrategy'den kritik ve bir o kadar da tartışmalı yorum. Bitcoin altının kıyameti olabilir. Amerikan başkanı, CIA başkanı dahil herkes kriptonun peşinde ve bununla birlikte kripto paraların başı dertte mi? Herkese merhabalar. Tarihlerimiz 10 Aralık, günlerden Cuma. Bir haftayı daha sizlerle geride bırakmak üzereyiz. O yüzden bu zamana kadar izlediğiniz her bir bölüm, attığınız her bir like için sizlere çok teşekkür ederim. Bizleri beğenip paylaşmayı ve üye olmayı lütfen unutmayın diye başlayayım. Bugün sizlere karışık bir bülten hazırladım. Biraz haber, biraz makro taraf, biraz sosyokültürel haberler derledim ve devamında ise çok önemli bir grafik paylaşacağım. Tekniğe geçmeden önce bütün bu verileri topluyoruz. Bir grafik haline, bir tablo haline getiriyoruz. O yüzden bakması, yorumlaması kolay olacak. Ben bunu Twitter'a da atacağım. Fakat burada interaktif bir şekilde öncelikle inceleyelim isterim. Öyleyse ben öncelikle her zaman olduğu gibi makro taraftan başlayayım. Çok da lafı uzatmayayım. Hemen akabinde kriptolara geçelim. Çünkü kriptolarda da dün MicroStrategy alım yaptığı haberi geldi. Ne zaman alım yaptığı haberi gelse bir kısım yatırımcı nasılsa piyasa yukarı gidecek diye kar satışı olarak bunu yorumluyor. Dolayısıyla biz de dün biraz aşağı doğru hareketler görsek de şimdilik yerimizi korumayı sürdürüyoruz. Hele şu grafiklere ve tabloya bir bakın, ardından beraber karar verelim. İlk olarak endeksler geneliyle başladığımızda ki aslında bu tablo çok önemli. Neden? Makro taraf bize küresel yatırımcının artık hiçbir şey birbirinden kopuk değil, risk iştahını gösteriyor ve bugünün risk iştahına baktığımızda da şöyle gördüğünüz gibi düşük risk iştahıyla aslında dünden endeksler bize devretmiş oluyor. Özellikle Asya tarafına da baktığımızda Asya tarafında Amerika ve Çin arasında bir çip krizi tekrardan yaşanabilir. Biliyorsunuz ki en sonda olimpiyatlardan men etmişlerdi. Dolayısıyla yani burası her iki taraf yine kızışmaya başladı. Çip krizinden tedarik krizine, bu sadece Amerika ve Çin'in sorunu olmayacaktır. Böyle bir tansiyon artarsa bu açıkçası dünyadaki bozulan tedarik zincirinin daha da dipsiz bir kuyuya dönüşmesi, maliyet kaynaklı enflasyonların daha da artması anlamına gelecektir. Devam ediyorum vadelilerle. Bu sabah Amerikan vadelilerinde de yükselme iştahının olmadığını, şu ilk başta gördüğünüz gibi biraz daha duruk olduğunu, hatta bunların böyle yeşil olduğuna bakmayın, bir yandan da VIX'in de arttığını görüyoruz. O yüzden bugün düşük risk iştahı, kötü risk iştahı, Berbat bir risk iştahı diyebiliriz aslında. Tam o kadar abartmayayım. Devam ediyorum ekonomik takvimle. Ekonomik takvime baktığımızda bugün özellikle çok önemli verilerin olduğunu görüyoruz. Şimdi İngiltere'den büyüme verileri geldi. Beklentilerin altında kaldı. Fakat şunu söyleyeceğim. Dün Nomura'nın bir raporu vardı. Nomura dedi ki küresel ekonomi durgunlukla karşı karşıya. O yüzden buradaki durgunluk ilk başta bütün piyasaları vurabilir. Daha sonrasında işte devletler para mı basar, yardım mı yapar? Buna bağlı olarak da kriptolar artar. Hikaye bu. Devam ediyorum. Aslında bu da bir döngüye ulaşmaya başladı. Devam ediyorum. Bugün özellikle Amerika'dan saat 16.30'da tüfeler gelecek. Burası bizim faiz artışı hızını da etkileyebilecek veri. En son %4.9'du çekirdek tüfe. Manşet tüfeğe baktığımızda %6.2 idi. Burada vermemişler ama 6.2 idi. O yüzden faiz kararını da etkileyebilecek bir numaralı verinin bugün saat 16.30'da açıklanacağını göreceğiz. Şimdi geliyorum ayın 10'unda. Bugün Terra'nın listelenmesi var. Bunun yanı sıra şöyle ilk 302 coinlere baktığımda yarın yine pardon Cuma günü, Pazar günü BitTorrent ayın 12'sinde mainnet'i devreye girecek. Diğer tarafta pazartesi günü Algo, bununla birlikte 4 tane daha kripto para şirketleri European yani Avrupa Blockchain Konferansı'na katılacak ve bunun dışında pazar yani Cuma'dan pazartesiye kadar başka önemli bir şey göremedik. Dün de zaten bütün Aralık ayının takvimini yapmıştık. Dolayısıyla dün de aslında güzel bir takvim incelemesine bakabilirsiniz. Bugün baktığımızda Bitcoin 47.300'e kadar gevşedi. Şu anda 47.900'de %1.2 aşağıda. Ethereum 4.000 dolar seviyesinde. Burada kıyamet koparsa bu sefer Ethereum'dan kopar. Yaklaşık bir haftadır bekliyoruz bakalım. Şu 3900'ü bir aşağıya kırarsa işte o zaman bir düzeltme başlar. O düzeltme bittikten sonra piyasa karar verir diye düşünüyoruz. Ve devam ediyorum. Huobi Token 9.85'te. Bununla birlikte artanlarda da bir şey yok. Bunlar stabil coin zaten. Şöyle yan tarafa baktığımızda yine çok fazla artan, piyasayı götüren coinlerin olduğunu görmüyoruz. Ya Tether ya da Bitcoin cinsinden. Ve geliyorum kantitatif terminalime. Kantitatif terminalde şöyle ilk 20 zaten berbat <laughs> durumda. İkinciye baktığımızda altcoin'lerde ne vardı? Near, IoTeX ve bunun dışında Matic belki biraz listeye girmiş. Altlara baktığımızda düşenlerde ICP, Bake, CFX, Band, Reef, bunun dışında bir de Mover var. Başka önemli bir şey yok. Şimdi geliyorum. Ne demiştik? Koparsa bu sefer Ethereum'dan kopar diye. Sorun değil. Fakat şöyle bir durum var. Bitcoin 45 binin aşağısına gelmeye başlamıştı hatırlarsanız. Burada 42 binleri gördük. Belki burayı kaçırmış olabilirsiniz fakat Özellikle şurada bir hemen haberi atlayacağım. Bakın mesela bu MicroStrategy'nin haberi. Toplamda MicroStrategy'nin kendi Bitcoin alımlarının ortalaması 29-30 binde. Tabii 30 binleri bir daha görür mü görmez mi? Bundan kesin bir şey söyleyemeyiz. Fakat şöyle bir durum var. 45 binin aşağısı doğru ya da ben spot alıyorum zaten çok da önemli değil diyorsanız da buralardan bile artık bir coin alacaksanız Bitcoin paritesini almaya başlayın. Çünkü Bitcoin paritesiyle birlikte 80 bine gitmesini bekliyorsak, rally'yi bekliyorsak bu sefer elinizde 45 binlerden 47 binlerden alınmış Bitcoin maliyetli coinleriniz, çapraz coinleriniz olacak. Dolayısıyla şimdiden coin almayı düşünen varsa bunun Bitcoin bazında veyahut da Ethereum bazında bakabilir. Yalnız Ethereum'e çok acele etmemek lazım. Çünkü buradaki Ethereum koparsa 3600'lere kadar bastırabilir. Şimdi günün rakamlarında altın 1773 dolar seviyesinde, dolar endeksi 96.20'ye çıktı. Dün 96'lardaydı ve Amerikan oyunluklarda 1.50'lerde. Yani halen de bir güvenli liman isteğinin olduğunu görüyorsunuz. Dün dolar Türk lirası da 14'ü test ettik ve 14'ü çıkmamızla birlikte gece saatlerinde şu anda 13.80'lerde işlemler devam ediyor. Geliyorum toplamdaki borsalardaki giriş çıkışlara. Borsalarda dün 1.1 milyar dolarlık Bitcoin çıkışı gerçekleşti. 278 milyonluk Ethereum, 2.2 milyar dolarlık ise Tether çıkışı gerçekleşti. Şimdi bu ikisinin çıkışı olumlu. Fakat Tether'in çıkışında piyasanın küçüldüğü anlamına gelir. Yani buradan Tether'lerini çekenler artık daha ben piyasaya girmeyeceğim ya da ara vereceğim gibi gösterdiğini ya da düşündüğünü söyleyebiliriz. Kaçak yakaladım. Devam. Ve Bitcoin'in tabii bununla birlikte çok sert bir çıkış oldu borsalardan. Bakın en son bu sert çıkış borsalarda ayın 30'unda gelmiş. Yani 30 Temmuz'da gerçekleşmiş. Ondan sonra zaten Bitcoin çok sert bir şekilde bakın 42 binlerden sonrasında 69 binlere varan, 68 binlere varan bir yükseliş gerçekleştirmişti. O yüzden buradaki çıkış bizim için çok önemli. Tabii yine burada Tether çıkışı süslemek lazım. Şimdi buradaki Tether'lere baktığımızda aslında öncelikle net flow'lara bir bakmak lazım. Stablecoin'in rezervlerinde aslında toplamda giren çıkan coin'lerde stablecoin şu anda net flow'da artı gibi gözükse de ve bununla birlikte rezervler artsa da dün sert bir çıkış vardı. O yüzden burasının gecikmeli olduğunu da bir gün boyunca unutmayın. Dolayısıyla buradaki rakamların biraz aşağıya döndüğünü göreceğiz. Fakat genel hatlarıyla stablecoin'ler piyasada halen daha devam ediyor. Stablecoin devam ettiği için de şimdilik daha ayıya geçtiğimizden pek fazla emin olamıyoruz. Korku ve açgözlülük endeksinde halen daha korku tarafındayız. Burası bir düzelme göstermedi. Hassasiyet endeksi kendisini normalledi. Bununla birlikte şu anda kriptolarda önemli bir düzelmenin olmadığını görüyoruz. Birazdan şuna geçeceğim. Bu bayağı önemli. O yüzden önce bir ufak ufak haberlere bakalım.
Şimdi CIA kripto paralardaki kaçakçılık, işte bununla birlikte adam kaçırma, her türlü kaçakçılığın peşine düştü. Dolayısıyla CIA'nin yapmış olduğu bu çalışmayla birlikte bakalım neler çıkacak, hangi kripto paraların peşine düşecekler, hangi ağlar belli olacak bilemiyoruz. Fakat bu biraz kriptolarda stres yarattı. Neticede sizin de arkanızda CIA olsa stres yaratır. Şahsen benim bayağı yaratır. Dolayısıyla Allah göstermesin diyelim ve devam ediyorum günün önemli haberine. WhatsApp, Meta, daha doğrusu eski Facebook, yeni Meta'nın hatırlarsanız bir Novi cüzdanı vardı. Bu Novi cüzdanı üzerinden dijital ödemelerde kripto ödemelerini kullanacak çalışmalara başladı. Bu çok büyük bir haberdir. Çünkü WhatsApp şu anda hepimizin kullandığı, en fazla kullandığı mesajlaşma aracı olduğu için Novi'nin kripto paralara başlaması, saklaması ve alım satımlarda kullanılması, tabii parantezde Türkiye'de kripto para alım satımları ödemelerde daha doğrusu kullanılmakta yasak ama dünya bu tarafa gidiyor. O yüzden Amerika'da biliyorsunuz ki Temsilciler Meclisi oturumu olmuştu. Bayağı bir tutuştular. Eğer bu teknoloji Amerika dışında gelişirse, Silikon Vadisi dışında gelişirse yarın bir gün bizim için ulusal güvenlik haline gelir diye. Şimdi devam ediyorum. Dün Solano'da oldukça sert bir durum yaşandı. O da şu, Solano'daki bir komut hatasından kaynaklı bir yavaşlamanın olduğunu söylüyorlar. O yüzden network'ün sağlığı, network'ün hızı konusunda Solano bir kez daha belki de karşımıza çıkabilir. Hatırlarsanız Eylül ayında sistem 18 saat kapalı kalmış. Şartları indirip kaldırmak zorunda kalmışlardı. Dolayısıyla Solano için iyi bir haberin olduğunu söyleyemeyeceğiz. Ve Bitcoin'in, pardon, MicroStrategy'nin şu sansasyonel yorumuna geçelim. Şimdi bunlar ne yaptılar? Altın satıp Bitcoin'e geçinirler. Burada tamamen haklıyım. Çünkü Fed faiz arttırmaya başlayacaksa bu en başta altını vurur. Çünkü Bitcoin'in bile şu anda stake edip yıllık faiz gelir elde etme stratejisi, daha doğrusu avantajı var. Aynı şöyle düşünün. Nasıl ki hisselere temettü varsa kripto paralarda da stake etme geliri var. Ama altında bunun hiçbir tanesi yok. O nedenle altın konusunda ben de hemfikirim. Fakat Bitcoin'in bu arada sanki MicroStrategy'den Ebru Gündeş yorum yapmış. Demiş ki Bitcoin altının kıyameti olabilir. Hani biraz arabesk bir açıklama olmuş. Açıkçası o kadar sert olabileceğini düşünmüyorum. Neticede altının da bu anlamda metal olarak endüstri kullanımı varsayarsak bu biraz sert bir yorum olmuş. Fakat dün de ne yaptılar? Dün gittiler 1434 adet Bitcoin aldılar. Bunu tabii gören birçok yatırımcı satım yönünü değerlendirdi. iOS'ta bir NFT gelecek. O yüzden iOS açısından hareketlendirebilir.
Polygon bununla birlikte ne yaptı? Yeni bir startup Ethereum'u ölçeklendirebilen Mir protokol ile 400 milyonluk bir birleşme anlaşması gerçekleştirdi. Ve bununla birlikte Polygon da kendi ağını kuvvetlendirmeye devam ediyor. Birazdan Matic'i inceleyeceğiz zaten. Şu anda gözümüze en kuvvetli Matic olarak yansıyor. Bill Gates'in bir açıklaması var. 3 sene sonra şirket toplantılarını Metaverse'de yapabiliriz dedi. Darısı Huobi'nin başına diyelim. Hani Microsoft yapar da diğerleri nasıl yapar onu bilemiyorum. Ve devam ediyorum. First yani ilk ERC20 convert dediğimiz dönüştüren, değiştiren bir özellik Cardano ağında teste çıktı. Hatırlarsanız bunu da AVAX da yapıyordu. Önce köprüler kuruyordu. Sonrasında ERC'deki yansımasını kuruyordu derken Cardano da bu ağa katılmış oldu. Şimdi size şunu da göstermek isterim. The Associated Press'in bir 2021'in her sene olduğu gibi 2021'in fotoğraflarını seçmiş. Burada dünyanın şöyle fotoğraflarına baktığımızda özellikle hep savaş, hastalık, yangınlar, toplumsal olaylar, toplumsal infialler, kirlilik, birçok şeyi görüyorsunuz. O yüzden bu sayfaya bakmanızı öneririm. AP 2021 fotoğraf yazsanız zaten çıkar. Dolayısıyla 2021'de neler yaşamışız, ne kadar yaşlanmışız buradan görebiliyorum. Şimdi geliyorum konumuza. Cuma günü diye bunu yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve geliyorum konumumuza. On-chain verilerine baktığımızda şu anda supply and demand yani arz ve talep konusunda yeşiller biraz daha önemli. Yalnız teknik osilatörler halen de nötrdeyiz. Hatta zincir verilerimiz de bize nötr gösteriyor. Şu tabloya baktığımızda satıştan ziyade alışlar var. Ancak daha da yerini koruyan, hiçbir şey yapmayan, nötr kalan birçok osilatörün, indikatörün, göstergenin, zincir üstü verinin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şimdilik biraz daha beklemedeyiz diyebiliriz. Şimdi geliyorum, bakın Bitcoin günlük grafikteyim şu anda. Şöyle biraz yaklaştıralım. Şurayı biraz da büyüteyim. Şimdi Bitcoin'in 20 Temmuz yani 29 binlerden gelen yükseliş trendi ne olmuştu? Cumartesi günü bozulmuştu. Cumartesi günü bu trendin bozulmasıyla birlikte yapılan tepkiler buraya pullback olarak geldi. Yani dokundu eski trendine ve geri çekildi. Bu terim olarak böyledir arkadaşlar. Pullback'in Türkçe bir terimi yok teknik analizde. O yüzden İngilizce konuşmuyorum. O eleştirenler olmuş. Ve devam ediyorum. Burası pullback yaptı. Geri çekildi. Şu anda Fibo %61.8'lik dilimine denk gelen 47.800 seviyesindeyiz. Burasının geri çekilmesiyle 44.700'lere kadar salabilir. Ancak şu anda MACD pozitif uyuşmazlığa geçmiş. Momentum halen de alçalan trendini kıramamış. O yüzden biraz daha yükselmesine var diyoruz. Dolayısıyla Bitcoin geri çekildikçe Bitcoin alımı sonrasında yapacağınız parite işlemlerine de atıyorum işte VU BTC, ZKS BTC şeklinde BTC paritelerine yönelmenizi öneririm. O yüzden düştükçe Bitcoin almanın bu anlamda yararı var. Şimdi hatırlarsanız burayı tamamlamadım ben. 1, 2, 3. Eğer buraya gelirse burası hayırlı olsun. Tamamlar demiştik. Şimdi burası tamamlamadan önce de bir de şunu tamamladı. Burada ikili bir dip oldu. İkili bir tepe oldu. İkili tepeyi kırdı. Buranın şu anki %4,5, %4,5 aşağıya aldığımda burası düşüş tamamladı. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın Fibo'nun bitiş noktasına denk gelen 4032 seviyesi aşağıya doğru kırılmaya başlarsa burası oba başlatır. %14 gider ki o da aşağıdan aldım. %14'ü buradan kırarsa burası 3900'lere denk gelir. Pardon, 3400'lere denk, 3450'lere doğru denk geliyor. O yüzden Ethereum konusunda biraz daha dikkatli olmak lazım. Temmuz ayından itibaren oluşan Bitcoin'in kırmış olduğu fakat Ethereum'un koruduğu yükseliş trendi devam ediyor. Bu yükseliş trendi 3800'lerden geçiyor. O nedenle Ethereum'un 4000'in altı her türlü stop loss, bırakın zararı kalsın orada, geri gelsin 3400'lerden veyahut 3800'lerden zaten toplanır diyebiliriz. Ve geliyorum Matic. Matic burada aslında en kıymetli coin'imiz haline gelmiş durumda. Çünkü en fazla burada en iyi konumu sürdüren Matic oldu. Yeni rekor kıramasa da MACD momentum halen daha yükselişini sürdürüyor. O yüzden Matic açısından şuradaki birleşmede oldukça önemli olacak ve dolayısıyla Matic'e yeni yatırım geldi. Geri çekilmelerde 1.78'lerden geçen desteği var. Tutunmasıyla birlikte Matic tekrardan alınabilir. Ve geliyorum QTUM'e. QTUM'da halving oldu. Ne oldu diye bekleyenler var. Şimdi Bitcoin halvinginden kaç gün sonra artmış? Yani halving oldu çarpı 30 diye bir şey söz konusu değil. Zaten %92'sini tamamlamış arzının. Ve devam ediyorum. Bitcoin halvingden sonra 20.000'i kırdı. Halvingler coinler için en önemli yarılanmalar haberdir. O yüzden QTUM açısından biraz daha piyasanın belki durulmasını bekleriz. Ardından QTUM öyle bir kırar ki 20'nin aşağısı bir daha gelmez. Dediğim buydu. Ancak hızlı zengin olma hayalleri maalesef bazen kulakları tıkabiliyor. Ama böyle yapmayın. Dolayısıyla şu an için işler daha da yolunda. Yükselen trendleri 8.20'den geçiyor. 200 günlük basit ortalama 11.25. Devam ise 14.43'ten geçiyor. Şimdilik buralarda biraz daha salınıyoruz. Fakat 8'den sonrasında da daha önce de 8'lerden gelmiştik. İlk başta 34, daha sonrasında 20'lere gördük. O nedenle QTUM açısından halen daha olumluyuz diyebiliriz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sizin de ellerinize sağlık. Katılımınızı bekliyoruz her daim. Sizlerle beraber bu bülten güzel. Tekrardan pazartesi sağlıklı bir şekilde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.